Yani hayatta her şeyi başarabilirim diye yola çıkıp yolun ortasında kalanlardan.
Ay saçmalama istersen. Gençsin, güzelsin. Üstelik harika bir enerjin var. O konağa kendini kapatmak için bir neden yok bence.
Güzel cesaret veriyorsun.
Doğruları söylüyorum. Seni o konaktan çıkarmamız lazım canım. Bak hayat dışarıda ve zaman akıp geçiyor.
Doğru. Ve hayat her ölümde bunu kafana vura vura hatırlatıyor.
Sen de tanıyor muydun avukatı?
Konağa o yerleştirdi beni. Saadet Hanım sana emanet dedi. Güvendi bana. Benim gidecek başka bir yerim yok dedim. O da istediğin kadar burada kalabilirsin dedi. Çok iyi bir insandı, çok güzel bir insandı.
Tekin Bey de yıkık durumda. Kasetleri izleyip duruyor odasında.
Ne kasetleri?
Vallahi bilmiyorum, ölmeden önce bir şeyler kaydedip bırakmış galiba. Onları izliyor. İntihar ettiğine inanmıyor çünkü. Oradan bir şeyler bulabilirim diye düşünüyor.
Allah Allah. Yani araları pek iyi değildi de yani neden böyle bir şey bırakmış olsun ki?
Vallahi bilmiyorum. Açıkçası çok ilgilenmiyorum da. Bu kadar güzel bir havada böyle iç karartıcı şeyler konuşmayalım bence. Birazcık güzel şeylerden konuşalım. Senin gönül işleri ne alemde?
Benim gönül işleri aynı gönülün işleri gibi <laughs> karma karışık.
<laughs> Aman dikkat et, o karmaşıklığın arasında kaybolma da. E çünkü malum hayat dışarıda, zaman akıp geçiyor.
Senin gönül işlerin alemde.
İçimizi karartmayalım dedim, güzel şeylerden konuşalım dedim. Pamuk şeker alalım mı?
<laughs> Pamuk şeker mi? <laughs> O nereden çıktı ya?
Ay bilmiyorum, bir yerden kokusu geldi. Burada bir yerde mi yapıyorlar acaba?
Bilmem.
Ya da çok geçmişten konuştuk ya. Belki geçmişteki tek güzel anım gelmiştir aklıma. Altı yedi yaşlarında falandım. Tekin Bey'in babalık yaptığı zamanlar o zamanlar. Pamuk şeker almıştı bana. O kadar güzeldi ki tadı. Sonra bir daha yemedim zaten.
Bence bu küslüğe bir son vermelisin. En azından bir konuşmayı denesen. Bir insan konuştukça aslında karşısındakinin düşündüğü gibi biri olmadığını fark edebiliyor.